Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün birlikte saklambaç oynayacağız. Değişik değişik böyle mapler oluyor. Odalar kuruyorlar. Aynı Among Us gibi. Ama saklambaç oynuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Bunun serisi de yapabilirim. Bayağı iyi bir oyun çünkü. Bedava yüz P G yok, gerek yok. Şimdi az sonra maç başlayacak. beş, dört, üç. Mükemmel bir oyun arkadaşlar. Ee, başlıktaki ismini yazarak oyunu indirip oynayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şu anda ben buyum. Bizi öldürmeye gelecekler. Ve şekilden şekile girmemiz lazım. Bakın sıkıyorlar şu anda. Ben duyuyorum, siz duyamayabilirsiniz. Hayır, buraya gitmem lazım. Hemen hemen hemen. iki üç dediklerinde gelecekler. Lastik oldum arkadaşlar. Lastik oldum. Lastiğim. Hadi gelsinler bakalım, onları bekliyorum şu anda. Aslında kereste olup şuraya gidebilirdim. Bakın arkadaşlar, birisi geldi şu anda. Ekran kilitli dedim. Böyle döndüğümde dönmüş gözükmüyorum. Şu anda bizden birisi öldü arkadaşlar bu arada. altmış iki canım var. Tam buraya bakıyor ya. Sıkma bana, sıkma bana. Bana sıkma ne olur. Bana ne olur sıkmayın. Hayır. Çok yakından geçiyor mermileri. Arkadaşlar kaybetmememiz lazım. Sakin olun. Adama bak, skini mikini var. Bu beni görebiliyor galiba. Bilemiyorum. Şu anda ne yapmam lazım hiçbir fikrim yok ya. Korkuyorum. Hayır hayır. Öldük arkadaşlar ya. İşte böyle çok gıcık eden bir oyun. Adama bakın, şeytan ya. Ulan şeytan. Bir nesne var diyor şu anda etrafta. Nesne olan arkadaşımız nerede acaba? Bak aa, arkadaş bu olmuş. Hayır ya, kaybettik arkadaşlar. Her neyse, avcılar burada kazandı. Sonra ana menü. Ama olsun arkadaşlar, altmış beş ping toplamışız. Yine de. Eğer oyunu evet, terk edelim ve yeni oyun başlayalım arkadaşlar. Hemen bir daha oynayalım ki bu sefer şey olacağım. İnsanlara vuran taraf olacağım arkadaşlar ben. İnşallah vuran taraf olurum. Avcı olmak istiyorum ben. Oğlum neredesiniz lan? Uf uf uf, millete bak ya. Milletin rütbeleri şurada yazıyor arkadaşlar. Evet be, adamlar on level. Oha. Bir de arkadaşlar boşuna nesnelere vurursak canımız gidiyor. Onun için boşuna nesnelere vurmamamız gerek. Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı, beni delirtmeyin oğlum. Bu neymiş? Gizemli nesne için bekleyin. Oha, bunu kullanacağım arkadaşlar. Bunların hepsini kullanacağım. Bir dakika. Wow, uçuyorum. Bunların hepsini kullanacağım.
Lan. Lan lan. Lan helal sana kardeşim. Oha. Oğlum bak kim gülüyor? Gidiyor musunuz arkadaşlar? Biri gülüyor şu anda. Güldüğü zaman yakında biri var demek. Ah canım gitti. Nerede bunlar? Burada birileri var. Burada birileri var. Ben hissedebiliyorum. Yoruklarıma kadar hissettim. Burada biri var yüzde yüz. Neredesin ulan? Beyler. Aha gördüm. Gördüm şurada. Dondur al. Bak. Tam burada. Tam. Hayır. Kör olma atma bana. Kör olma atma bana ya. Ben flash olmak istemiyorum. Neredesin? Neredesin? Neredesin lan? Oğlum şerefsiz. Bu ne? Ah canım gitti. Lan şerefsiz. Hayır canı varmış. Gel Oğuz. Oğlum çok hızlı kaçıyor. Ya sen niye kaşınıyorsun ya? Oğlum bak öldün sen öldün. Oğlum canı gitmiyor. Oha. Oğlum bas git lan buradan. Oha nasıl makinesin ya. Mübarek seni bombayla öldüreceğim. Görsem görsem makineyi de göremiyorum ki. Nereye gittin oğlum? Ana manyak. Bombiş attım bombiş. Nerede lan bu manyak? Aha burada. Gel lan buraya. Buraya gitti. Hayır gelsene ya. Allah Allah oğlum sen nasıl bir aletsin? Öl geber lan. Öl. Öl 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 öl. Allah'ım ölmüyor. Oğlum öl geber artık yeter lan. Arkadaşlar <laughs> ben mi beceriksizim, bu niye ölmüyor? Nereye gitti oğlum? Gel lan buraya. Oha delik varmış lan burada. Bu deliğin içine gidilir mi acaba? Oğlum adam ol lan. Bak. Oğlum sen nesin oğlum? Öl ölümsüz bir madde misin? Ha, bıktım. Arkadaşlar ben bıktım. Vallahi bıktım. Billahi bıktım. Oha bura çok güzel bir yer. Allah belanı vermeye kaybettik. Adam çok iyi oynuyor. Adam çok oynuyor. Benim suçum yok. Beyler adam yüzde yüz çok iyi oynadı. Oha oha oha. Müziğin sesi çok geldi bana. Hmm, bakalım. Oğlum farklı map'te oynayalım ya. Katılma. Katıl bakalım burada kaç kişi varmış.
Hayır. Tamam arkadaşlar, böyle farklı bir el gelse de heyecanlansak. Artık yeter ya, bıktım ya. Oha, kimse yok. Ha, varmış. Oha, on kişi olduk. Hemen olduk. Oha, bakın arkadaşlar, map çok iyiye benziyor. Hayalet olabiliyoruz. Şu olabiliriz. Şu oda olabiliriz. Nesne olarak geldim. Aslında cadı süpürgesi gayet iyi bir nesne. Aslında bir dakika. Salak peynir değil de. Sanki böyle bir minik bir nesne olsak on pinge şey olurum ben. Oha. Hayır. Biri geldi buraya. Oo, ben niye bunları görmemişim ya? Baksanıza arkadaşlar, kalkanımız oldu etrafımızda. Oha. Vay. Afilli güzelmiş. Ben ateşin içinde yanmayı seçiyorum. Ben vazo olabiliyorum. Ben şuraya gireceğim he. Tamam. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Sesi duyuyor musunuz? Ama canımız yedimiş. Oğlum çok güzel sesim var. Oha, ne oluyor? Bulma lan beni. Oha, görmedi beni. Mala bak, görmedi ya. Bir dakika. Aha. Oha, ne oldu? Arkadaşlar alayına koşacağım. Ah! Adam beni gördü. Ah! Lan lan gel lan buraya. Ah! Ah! Bomba atıyor şerefsiz. İntikamımı bak çok iyi alırım ben. Bomba atmayın lan. Hayalet kardeş, birlikte gezek. Birlikte gezek. Oha oha oha, buradan kaçmam gerek. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaçtım. Hah, gel buraya.
Aha, fake attım. Hadi bakalım hadi. Oho ho. Bak flash atacağım birisine. Hayt. Birisine flash yolladım. Oğlum çok eğlenceli lan. Oyunu yükleyin arkadaşlar, çok eğlenceli bu arada. Aha. Öl geber. Oğlum kimse vuramıyor sizi. Çok eğlenceli oluyor. Hayır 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 hayır. Darbe aldım. Haydi be. Nesneler bu turda kazandı. Helal arkadaşlar. Zafer. Çok iyiydik ya. Mükemmel oynadık. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Wait. Konuşamadım yine ya. Dilim ayağı, elim ayağım. Dilim, milim. İşte konuşamadım. Her neyse arkadaşlar. Öbür videoları izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ee, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Öbür videolardan haberiniz olması için zil açabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.